Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde kuru orman diye bir yer varmış. Bütün ağaçlar soluk, çiçekler sönükmüş. Kimse bunun sebebini bilmiyormuş. Bir gün ormandaki yavru hayvanlar bir araya gelmişler. Birbirlerine yeteneklerini gösteriyorlarmış. Ben demiş yavru aslan.
Öyle bir kükrerim ki korkudan herkesin ödü kopar. Urar!
Benim demiş küçük kartal.
Çok keskin gözlerim var. Bulutların arasında süzülür, ormanda olup biten her şeyi görürüm.
Hızıma kimse ulaşamaz. Gözüme bir şey kestirirsem asla benden kaçamaz. Demiş yavru çita.
Sessiz sakinimdir ama bir sinirlenirsem ezer geçerim ormanı.
Demiş yavru fil. Bu arada her konuşmadan sonra bir yaprak daha solup yere düşüyormuş. Bunu fark eden yavru ördeğin gözleri düşen yapraklara dalmışken sıra kendisine gelmiş. Bütün gözler ona çevrilmiş. Ördekçik sadece vak diyebilmiş. Vak mı? Bu kadarcık mı? <laughs> Diye gülüşmüşler bütün hayvanlar. Sen buna yetenek mi diyorsun? <laughs> Diye alay etmişler. Bu sözler üzerine yerdeki çiçeklerin birkaçı birden soluvermiş. Yavru ördek bu sözlere çok üzülmüş. Arkasını dönüp hızla oradan uzaklaşmış. Akşam yatağında "Neden benim de diğer yavrular gibi bir yeteneğim yok?" diye düşünmüş. Ertesi gün ailesiyle konuşmaya karar vermiş. Sevgili ailem, ben bir yolculuğa çıkıyorum, demiş. Ne yolculuğu? Nereye gideceksin evladım? Diye sormuş anne ördek telaşla. Yeteneğimi bulmaya gideceğim anneciğim. Annesini öptükten sonra sırtında çantasıyla yola koyulmuş yavru ördek. Göl kenarında anne kurbağaya rastlamış. Yavru ördek, yavru ördek, yavrularım nehirden akıp gidiyor. Bana yardım eder misin acaba? Yavru ördek hemen gagasıyla yavruları alıp annelerinin olduğu küçük havuza koymuş. Sonra acıkırsam yerim diye çantasına koyduğu mısır koçanını çıkartmış. Gölün yıkılan bölümüne yerleştirip kirli çamurla onu oraya yapıştırmış ve böylece havuzu tamir etmiş. Anne kurbağa ve minik yavruları şaşkınlıkla ona bakmışlar.
Anne kurbağa, bu ormanda ilk defa yardımıma koşan birini görüyorum. Her şey gönlünce olsun yavru ördek, demiş. Anne kurbağanın sözü biter bitmez göl kenarındaki soluk çiçeklerden birkaçı ilk defa yeşerip rengarenk açmış. Yavru ördek buna çok şaşırmış. Bir anlam verememiş. Sonra teşekkür edip yoluna devam etmiş. Bu arada gölden beri onu takip eden bir sinek kulağına yaklaşıp
Başka işin yok mu senin? Niye kurbağaya yardımcı oldun ki? Sen de başkaları gibi yeteneğini geliştirsene.
demiş. Yavru ördek onu dikkate almadan yoluna devam etmiş. Sedir ağacının yanından geçerken Sincap Hanım'ın ağlama sesini duymuş. <laughs> Eşim çok hasta. Şifalı otlara ihtiyacı var. Ama ben onu bırakıp gidemiyorum. Bize kim yardım edecek Allah'ım? Bu ormanda kimse kimseye yardım etmez ki. <laughs> Yavru ördek hastalanırsam içerim diye aldığı şifalı otları hemen çantasından çıkarıp uzatmış. Sincap Hanım'ın eşi otlardan hazırlanan çayı içince iyileşmiş. Sincap Hanım, "Sen ne kadar iyi kalpli birisin. Bizi hiç tanımadığın halde yardımımıza koştun. Ah, her şey gönlünce olsun." Sincap Hanım bunları söyler söylemez üzerinde oturduğu ağaç bir anda yeşermeye ve yeni filizler vermeye başlamış. Kuru yaprakların yerini yeşilin bin bir tonunu içeren yapraklar almış. Yavru ördeğin şaşkınlığı bir kat daha artmış. İçinden bu ormanda çok garip şeyler oluyor diye geçirmiş. Yavru ördek yoluna devam ederken sinek yine ona yaklaşıp
Yeteneğini ne zaman arayacaksın sen? Hep başkalarının dertleriyle meşgulsün. Bırak artık şu yardımı. Vakit kaybediyorsun.
demiş. Bu sefer yavru ördek sineğe dönüp "Aa, öyle mi dersin? Doğru söylüyorsun galiba. Neredeyse akşam oldu ve ben hala yeteneğimi bulamadım. İyisi mi ben artık yardım etmeyi bırakayım." Bir süre sonra ağaçta tüneyen genç bir baykuşa rastlamış. Biraz üzgün görünüyormuş. Kendini tutamayıp sormuş. Neyin var genç baykuş? Neden bu kadar üzgünsün? Genç baykuş,
Tüylerim dökülüyor. Geceleri çok üşüyorum. Ama gece bekçisi olduğum için buradan ayrılamıyorum.
Demiş. Yavru ördek, "Yok yok, ben yeteneğimi bulamayacağım galiba," diye içinden geçirerek elini sırt çantasına atmış. "Üşürsem sarınırım" diye annesinin ördüğü battaniyeyi baykuşa hediye etmiş. Baykuş,
Ama bu battaniye çok özel tüylerden yapılmış. Çok güzel yahu. Bunu bana vermek istediğine emin misin? Anka kuşunun bile tüyü var burada. <laughs>
demiş. Yavru ördek, "Hiçbir şey senin dostluğundan önemli olamaz." Bu sözlerden sonra baykuşun tünediği ağacın etrafında türlü çeşit çiçek açmış. Yavru ördek yoluna devam etmiş. Sinek,
Artık bu son olsun. Yeteneğini araman lazım senin. Sen neyle uğraşıyorsun? Yok otmuş, yok tüymüş, yok neymiş, yok bilmem ne, yok yok.
Sinek söylenmeye, yavru ördek de yolda karşılaştığı her canlıya yardım etmeye devam etmiş. Artık çantasında başkalarına verebileceği hiçbir şey kalmayana kadar bu böyle devam etmiş. Son yardım ettiği canlı bir kaplumbağaymış. Kabuğu kırıldığı için savunmasız kalmış. Yavru ördek sahip olduğu son şeyi de kaplumbağaya vermiş. Yavru ördeğin çantası kaplumbağanın yeni evi olmuş.
Yeteneğini bulamadığın gibi elinde ne varsa hepsini de kaybettin. Ah, böyle kaldın işte.
Ah, haklısın. Artık evime dönüyorum. Yavru ördek çiçekler açan yollardan evine doğru yürürken yüzüne engel olamadığı bir gülümseme yerleşmiş. Sinek sinir olmuş.
Iy, ne diye sırıtıp duruyorsun?
Diye sorunca, yeteneğimi bulamadım ama nedense çok mutluyum.
Peh! Mutluluk da neymiş canım? Bir yeteneğin bile yok.
Nihayet evine yaklaştığında ormandaki bütün hayvanları kapısının önünde beklerken bulmuş. "Ah, sizin ne işiniz var burada?" diye sormuş merakla.
İçlerinden bir sözcü,
Buranın adı Kuru Orman. Yıllardır burada açan bir çiçek bile olmadı. Biz de canlı bir çiçek bulunca şaşırdık. İzleri takip edince bunun senin eserin olduğunu anladık. Kime yardım ettiysen orada orman tekrar canlanmaya başlamış ve geçtiğin yerdeki herkesin yüzü artık gülümsüyor.
yavru aslan devam etmiş söze.
Anladık ki mutsuzluğumuzun ve ormanın kurumasının sebebi bizmişiz. Yeteneklerimize o kadar takılmışız ki birbirimizle ilgilenmeyi unutmuşuz.
Yavru fil,
Aslında en büyük yetenek başkalarının yardımına koşmakmış. Bunu koskoca ormanda bir tek sen başardın.
genç baykuş,
Sen bugüne kadar görülmemiş bir yeteneksin.
yeni açan ve mis gibi kokan çiçeklerden yaptıkları kolyeyi yavru ördeğin boynuna takmışlar. O günden sonra ormandaki hayvanlar yayılmışlar dört bucak. Birbirlerine yardım taşımışlar kucak kucak. Güzel davranışlarından dolayı kuru orman değişmiş, adı olmuş artık yeşil orman. Çiçekler kaplamış dört bir yanı rengarenk. Ne güzel şey sevmek, kalplerimiz birbirine denk.
Sevmekmiş, çiçekmiş, ağaçmış, yeşilmiş. Iy.
Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, masalımızı beğendiniz mi?
Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.